Merhabalar dostlar, ben Bojna. Daha önce Valorant hesabı satın aldınız mı? Evet, yüksek ihtimalle satın aldınız ve yüksek ihtimalle de mağdur oldunuz. Bugün Valorant hesabı satın almadan önce dikkat edilmesi gereken konulara değineceğiz. Öncelikle şunu bilmeliyiz ki hesap satın aldıktan sonra satın aldığımız hesap yani tam anlamıyla bizim olmuyor. Valorant hesabınızın çalınma durumunda sizden birkaç tane bilgi istiyor. Şayet bu bilgileri doğru bir şekilde verirseniz hesabınızı geri alabiliyorsunuz. Bu bilgiler şunlardır: Hesabınızın doğum tarihi, ilk e-posta adresi, kullanıcı adı, ilk eklediğiniz arkadaşınız, kontrat imzaladığınız karakter, hesap oluşturma tarihi, V P ile aldığınız ilk skin, güne kadar Riot I D'leriniz, Radyanit harcayarak alınan ilk eşya. Şu durumları göze aldığımızda hesap satın almak mantıklı mı sizce? Bana kalırsa değil. Biliyorum Türkiye şartlarında hani para kazanmak ve bu parayı oyun gibi eğlence aracına yatırmak, hele ki asgari ücrette para kazanıyorsak yani çok zor. Doğru. Size yakında kanalıma bedava hesap nasıl dizilir adlı bir video yayınlayacağım ki bu videonun içerisinde kesinlikle buff ve benzeri uygulamalar yok, merak etmeyin. Yani zaten videoda da göreceksiniz. Tek yapmanız gereken belli başlı sürelerde emek göstermek. Ha, bu yapacağım zaten işlemleri videoda da anlatacağım ama yasal değil. Konumuza dönecek olursak hesap satın almak kesinlikle mantıklı bir hareket değil. Ama alırsanız aldığınız kişiden size daha yeni ki bahsettiğim bilgileri isteyin. Ola ki hesabı daha önce aldınız. Hesap bir yıldır sizin elinizde ama korkuyorsunuz elinizden gitme ihtimaline karşı olarak. Şu yolu izlemelisiniz ki Valorant'ın sitesine girin. Bilet gönder kısmında veri talebinde bulunmak istiyorum adlı seçeneği seçin. Riot burada sizi bir bota yönlendirecek. Hesap bilgilerinizi A'dan Z'ye otuz günün sonunda e-posta adresinize yollayacak. Ha, bu durumda hani bu süreç içerisinde şunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Şifre değişikliği kesinlikle yapmayacaksınız. E-posta adresinizi değiştirmeyeceksiniz ki bu işlem iptal olmasın. Eğer bunları yaparsanız bilgileri alamazsınız. Bu konuda parantez açmak isterim ki Valorant hesabı satın almak yasal bir işlem değildir. Herhangi bir şekilde çalınma durumunda yasal yollarla bunu çözemezsiniz. Bilginiz dahilinde bulunsun. Çünkü daha önceden ben iki bin T L civarında bir hesap satın almıştım. Hesap yaklaşık olarak iki ay boyunca bende kaldı. Sonrasında satın aldığım kişi tekrardan bu yolla hesabını kendine devretti. Bunu göz önünde bulundurarak yapın ki dediğim gibi hesap satın almak mantıklı bir işlem değil. Eğer ki yardımcı olabildiysem, sizi bilgilendirebildiysem ne mutlu bana. Daha fazla bu tarz içeriklerin ve Valorant ile ilgili çoğu bilgiden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmanız yeterli. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.